Herkese merhabalar arkadaşlar. Ülkemizde olan depremden dolayı hayatını kaybeden kişilere Allah'tan rahmet, yaralı olan kişilere acil şifalar dilerim. Bugün size bebeklerimi göstereceğim. Şuradan başlayalım. Bu bebeğimiz Polly Pocket, zaten herkes bilir. Bunun adı Ceren, bunun adı Toprak. Buradaki bebeğimiz yani geyik olan bebeğimizin adı Didem Ceylan. Buradaki topuzlu bebeğimizin adı Ayşe. Buradaki bebeğimiz Necla. Buradaki bebeğimiz de Cemre. Buradaki bebeğimiz ise Leyla. Bunların isimleri çok benziyor. Birisi Leyla, birisi Necla. Şimdi de size balıklarımızı göstereceğim. Lepstes yavrularımız büyüyor. Biliyorsunuz ülkemizde bir deprem oldu ve bunlar çalkalandığı için birçok yavrumuz yere dökülmüş ve hayatını kaybetti. O yüzden üzgünüz. İki çanağımızın içi de dolu şu an. Yeni yeni yavrularımız geliyor ve diğer vatozlarımız da büyümekte. Lepstes yavrularımız hala çoğalmaya devam ediyor. Görüyorsunuz. Lepstesleri büyük olan, şunlar büyük olanlar yine karnlarını şişirdiler. Ve daha çok lepstes yavrumuz oluyor. Evet arkadaşlar. Burada da büyük akvaryumumuz ve yunuslarımızın olduğu akvaryum var. Akvaryumumuzda bir değişiklik fark edilmiştir. Çünkü yunus yavrularımız hayatını kaybetti. Isıtıcımız bozulduğu için hayatlarını kaybettiler. 10 tane filan bir kayıpa uğradık. Onlar için çok üzgünüm. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.